Evet, şu an beni yeni Huawei Nova 11 Pro'nun ön kamerasından görüyorsunuz. Madem dedim böyle ön kamerası çok iyi, bir vlog çekelim, güzel çekebiliyor mu görelim dedim arkadaşlar. Ön kamerası tam 60 megapiksel f2.4. Çok gerçekten kuvvetli bir kamera. Ama sadece bir tane değil, iki tane kamera var. Bir de 8 megapiksellik f2.2 portre kamerası var. Biraz daha dar açılı. Şimdi ona da geçeceğim. Hatta geçelim bakalım, videoda geçiyor mu onu da görelim. Şu an 0.8 0.9x'teyim. 2x'e geçtiğim anda o kameraya geçecek ve geçti. Evet, gördüğünüz gibi direkt geçti. İsterseniz böyle dar açılı bir kameranız daha var ön tarafta. Ama şöyle baktığınız zaman da geniş açı kamerası bu şekilde. Biraz yürüyeceğim bakalım titreşim engelleme sistemi vesaire nasıl çalışıyor. Şu an bayağı elimde sallanıyor. Sabah çıktım, güzel, hava da bayağı güzel. Daha tam o sıcaklar gelmedi. Hem işte sesimi nasıl alıyor ön taraftan. Hem işte şimdi güneşe çıkacağım. Güneşteki performansı nasıl? Gölgedeki performansını gördük biraz önce. Şöyle bir arka tarafı da göstereyim. Bayağı şu an cayır cayır yanıyor. İşte sesi nasıl aldığı çok önemli. Titreşim olup olmadığı da çok önemli burada ama şu an benim gördüğüm kadarıyla titreşim falan hiçbir şey yok. Sesi de P60 Pro çok iyi alıyordu. Bakalım Nova 11 Pro da aynı şekilde güzel alıyor mu? Aşağıya not olarak bırakacağım. Çünkü daha dinlemedim. Telefonun kutusunu açtığım gibi direkt dışarı çıktım. Şimdi bu telefonun arkasında 8 megapiksellik bir de ultra geniş açı kamerası var. Şu an oradan çekiyorum görüntüyü. Görüntüsü bu şekilde. Aynı zamanda makro çekimler de yapabiliyor. Bakalım gerçekten yapabiliyor mu? Yapıyor ama işte burada 8 megapiksel bence biraz az kalmış. Ama yine de çekim yapabiliyor. Olay bu telefonun arka kamerasında, ana kamerada arkadaşlar. Hemen ona geçelim. Arka kamerası da 50 megapiksel Ultra Vision kamera. F1.9 diyafram açıklığına sahip. Bana sorarsanız güzel çekiyor. Görüntü sabitleme, yapay zeka özellikli bir görüntü sabitleme sistemi de var. Şu anda dağ taş tepe yürüyorum. Ama güzel görüntü sabitlediğini söyleyebilirim. En azından benim gördüğüm o şekilde. Şöyle bir zoom testi de yapalım bakalım. Zoom testimiz nasıl olacak? Ekstra bir zoom kamerası yok üzerinde. 6x'e kadar da bu şekilde zoom yapabiliyorsunuz. Şöyle en geniş kameraya da geçebiliyorsunuz video esnasında. 1x'e geldiğimizde de görüntü bu şekilde. Tabii Nova 11 Pro'nun kamerasıyla fotoğraf çekmek de çok keyifli. Üzerinde lazer odaklama sistemi ve 10 kanallı renk sıcaklığı sensörü de var. Bu şekilde hem güzel portre fotoğraflar hem de güzel manzara fotoğrafları çekmeniz mümkün. Gece zaten güzel çekiyor. Huawei telefonların ben genel olarak zaten fotoğraf performanslarını çok beğeniyorum. Nova 11 Pro'da yine fotoğraf performansı olarak üst seviyede bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Ve gelelim tasarımına arkadaşlar. Bu telefon tasarımını çok beğendim. Çünkü arka tarafta monogram vegan deri kullanmışlar.
Ve çok tatlı duruyor. Eldeki hissi de çok güzel. Zaten telefon çok da ince böyle. Baya güzel bir kullanım hissi de var. Yeşil rengi de çok güzel olmuş. Bunun alternatif olarak bir de siyah rengi var. Ama ben yeşil rengini gerçekten beğendim. Sempatik bir tasarım var. Sempatik duruyor. Böyle kavisli olması. Ekran da bu arada kavisli. Arka tarafıyla eşit bir şekilde kavis olduğu için elde tutma hissi de gayet güzel. Telefon 6.78 inç OLED bir ekranı var. Aynı zamanda biraz önce dediğim gibi kavisli. Bu OLED ekran 30 Hz ile 120 Hz arasında değişken dinamik bir tazeleme hızına sahip. Aynı zamanda P3 renk gamutunun tamamını destekliyor ve güzel arkadaşlar. Ekranı gerçekten şiir gibi güzel bir ekranı var telefonun. Sol üst köşeye de çift kamera sistemini konumlandırmışlar. Güzel duruyor. Yani yapısal olarak şöyle baktığınızda sırıtmayan güzel bir yapısı var. Elde tutma hissi de ekranın ve kasanın kavisli olmasıyla beraber güzel, özlediğim hisler bunlar. Geçmişte telefonlar hep böyleydi zaten. Şimdi biraz köşelenmeye başladılar ama böyle bir telefonu elde tutmak gerçekten çok daha kolay ve konforlu. Performans olarak Snapdragon 778G 4G işlemci platformuyla beraber geliyor. Bu işlemci aslında hem gündelik işlerinizde vesaire telefonun performansını en üst seviyede tutuyor. Hem de oyun oynamak istediğinizde açıp istediğiniz oyunu gönül rahatlığıyla oynayabileceğiniz güzel bir işlemci. Zaten telefonun arayüzü vesaire çok tatlı arkadaşlar. Gayet akıcı güzel bir deneyimi var. İsterseniz telefonun başına geçelim. Ben size birkaç tane Huawei ile ilgili kafanızda soru varsa onları da cevaplamış olurum. Hem arayüzünün vesaire de nasıl çalıştığına bir bakmış oluruz. Uygulama kurma işi nasıl, uygulama marketi nasıl, hep beraber bir bakalım arkadaşlar.
Öncelikle Huawei App Gallery'ye girelim ve neler varmış bir ona bakalım. Aslında burada gündelik ihtiyacımızda olan bütün uygulamalar var. İşte alışveriş uygulamaları hepsi burada, Getir gibi. Sosyal medya uygulamaları da tabii ki var. Trendyol, sahibinden.com. Bankalar çok önemli. Günlük hayatta kullandığımız aslında bütün uygulamalar gördüğünüz gibi özetle gösteriyorum. Hepsi burada mevcut. Oyun oynamak istediğimizde örneğin ben bir hemen indireyim. PUBG'yi indirelim. PUBG yazalım buraya. Aradığımız zaman PUBG Mobile direkt geliyor. Yükle dememiz yeterli. Peki soru şu: Google uygulamaları var mı? Çalışıyor mu? Var arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Gbox uygulaması var. Hemen onu bir yüklüyoruz. Gbox bu. Yükle diyorum. Gbox yükledim. Telefonuma geldi. Aç diyorum. Kabul et diyorum. Gbox açtıktan sonra sizden birkaç detay isteyecek. Mesela pil optimizasyonu devre dışı bırakmak gibi. Buradan göz at diyerek görebilirsiniz. İzinleri de etkinleştiriyoruz. İzin veriyoruz uygulamaya. Daha sonrasında arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi tüm uygulamalar var. Örneğin YouTube'u yükleyelim. YouTube'u yüklemek istediğinizde direkt sizi Play Store'a yönlendiriyor ve oturum aç dediğinizde burada Google hesabınızda oturum açıyorsunuz. Hemen açalım. Şifremi girdim. Kabul et diyorum. Direkt YouTube yükleme sayfası geliyor. Burada YouTube'u yükle diyorum. Güzel detaylardan birisi, YouTube yüklendikten sonra sizden herhangi bir bilgi istemeyecek. Yani tekrar giriş yapmanız gerekmeyecek. Çünkü siz zaten biraz önce Gbox'a Google hesabınıza giriş yaptınız. Bundan sonra tek yapmanız gereken uygulamaları yüklemek olacak arkadaşlar. Bakın hızlı bir şekilde YouTube yüklendi. Başlangıç ekranını da ekle diyorum ve aç diyorum. Aç dedikten sonra YouTube geliyor ve gördüğünüz gibi benim kendi hesabımla beraber geliyor. Direkt oturumu açmış bir şekilde kendi YouTube'uma devam edebiliyorum. Onun dışında Gbox'ta başka neler var derseniz Diyelim ki Google Drive en çok kullanılan hizmetlerden birisi. Google Drive'a tıklayıp yükle demem yeterli. Google Drive yüklendikten sonra direkt benim kendi Drive'ıma bağlanmış olacağım. Ekle diyelim, aç diyelim ve benim Google Drive'ım geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde Google uygulamalarını kullanmak sadece bir adım ötede arkadaşlar. O da Gbox. Gbox yüklediğinizde kullanabiliyorsunuz.
Bunun dışında bu telefonun en sevdiğim özelliği olabilir belki bu. Üzerinde 4500 mAh batarya var. Tamam, 4500 mAh'e alışkınız, hatta 5000'lere alışkınız. Ama güzel tarafı tam 100 Watt hızlı şarj adaptörüyle beraber geliyor ve 100 Watt hızlı şarj destekli. Yani bu ne demek oluyor? Sadece 10 dakikada %60'a şarj edebiliyorsunuz. Peki %100'e ne kadar sürüyor derseniz sadece 20 dakika arkadaşlar. Gerçekten bir duş alma süresinde telefonunuz komple şarjı bitmiş, kapalı bile olsa duş aldın çıktın %100 çıkabiliyorsun. Yani bu gerçekten güzel bir konfor. Nova 11 Pro'nun bence en belirgin ve en iyi özelliği çok hızlı şarj teknolojisine sahip olması. Bu teknolojinin adı Süper Şarj Turbo 2.0 arkadaşlar. Peki Nova 11 Pro'yu almak istesek fiyatı ne kadar? Arkadaşlar fiyatı şu anda Huawei'nin sitesinde 24.999 TL. Dolayısıyla fiyat segmentine göre normal bir fiyatı var. Ama indirimlerle vesaire ne olur fiyatı bilmem. İndirim mi olur, zam mı gelir onu da bilemem. Biliyorsunuz fiyatlar son günlerde çok değişken. Dolayısıyla fiyatı hakkında çok yorum yapmak istemiyorum. Ama genel olarak kasa kalitesi, ekranın kalitesi, kameraları, önde iki kamera olması, süper hızlı şarj olması vesaire bu telefonu güzel kılan detayların arasında arkadaşlar. Telefonu beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka videoyu beğenin, bizi sosyal medyada takip edin. Kanala abone olun tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.